Ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiceyiz. Ne yapıyoruz biz? Yine yürüyoruz aşağıya doğru. Hem yürüyüş yapıyoruz. Çok kilo aldık. <laughs> Vallahi billahi. Pantolonum olmuyor.
Ecik az ye tatlıları.
Aa! Vallahi. Ramazan'dan sonra çok yürüyeceğim. Şu an oruçlu oruçlu pek şey yapamıyorum.
Ne kadar yürürsen yürü Merve, tatlıyı kesmedikten sonra.
Ya kesiyor ama az kesiyor. Hepsini kesemiyor. Neydi ki? <laughs> Ay. İnşallah bugün bankamatiklerde sorun yoktur da paramı çekerim. Şaka gibi. Bir takipçim de demiş ki Merve demiş niye demiş internetten ödemiyorsun. Anam bacım ben önceden internetten ödüyordum. Sonra biz internetten ödediğimiz halde faturamız ödenmemiş gözüktüğü için geldiler bizim elektriğimizi kestiler. Ondan sonra koş koş git bankaya. Banka hem bir sürü uğraştık.
Bir sürü uğraştık.
Banka ödememiş. Parayı benden alıyor ama elektrik faturasını ödemiyor arkadaşlar. Ondan sonra o bankadan tekrar paramı almak için ayrı bir uğraştım. Ondan sonra gittim hem kesme hem bağlama parası verdim. Elektriğimi geri açtırdım. O yüzden de tövbe ettim. Daha dedim internetten dedim ödeme yapmayacağım.
Aynen öyle.
Gidip kendim elimle ödeyeceğim dedim. Ondan sonra da hep elimle ödemeye başladım.
Fişimizi de hep saklarız yani.
Aynen öyle. Fişimi de hep saklarım arkadaşlar. Ödediğim faturaları. Yani böyle başımıza bir iş geldiği için dilimiz yandı. Yoğurdu üfleyerek yiyiveriyor yani. Hem de ağzım gözüm hep yanmış, sıcak sıcak yedik yemeklere. <laughs> İftarda. <laughs> Ağzım gözüm kabarmış hep. Dört yola indik. Ay vallahi bugün şey giydim, ceket giydim. Kaban giymedim. Hava çok güzel arkadaşlar.
Bir de şeyi de söyle Merve.
Ne?
Tahtayı niye aldın diye. Onu artık soru cevap videosu hazırlayacağım.
He. Aynen öyle. Soru cevap videosu yapacağım arkadaşlar. Bütün sorularınızı yazıverin. Soru cevap videosunda cevaplayıvereyim ben de. Ay.
Burada daha soru cevaplama Merve. Soru cevap videosu hazırla.
Aynen öyle. Hı hı. Ben de öyle yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar o kadar kalabalık ki marketlerin içi, çekim yapamıyorum.
Abo, dışarılar da kalabalık.
Dışarılar bile o kadar kalabalık ki. <laughs> Hem yemin ederim hem sinirleniyorum hem geziyorum.
Gezmeye mümkünat yok.
<laughs> Bayram üstlerinde bu yüzden hiç sevmiyorum. <laughs> Çok kalabalık oluyor. Şimdi arabaya binelim, eve gidelim. Bizim oradaki 101'den de şey alalım. Ne onun adı? Makine temizleyicisi alalım. Anam dışarılar ana baba günü arkadaşlar. Öyle ki bir çıkmayan pişman.
Bir çıkan pişman, bir çıkmayan pişman.
Aynen öyle. O kadar kalabalık ki.
Vallahi. Ama şeyin orası çok güzel, düzenli.
<laughs>
Saat Kulesi'nin ora.
Evet, niye? Çünkü bir tane polis memuru var arkadaşlar.
<laughs> Bir tane çocuk değil ki bu değil polis memuru değil, Niksarlılara değil, çektiriyor değil. Çok da güzel yapıyor dedim.
İyi değil, çok güzel hediye.
Oraya yolun ortasına arabaları eylemişler arkadaşlar. Bas bas bağırdı. Hemen dedi arabasını çekmeyene dedi. Yazıyorum cezayı dedi.
Keşke söylemeden yazaydı.
<laughs> Aynen öyle. Bir göreceğiniz var ya.
Nasıl uçuk yapıştı da biri gitti çekti arabayı?
He he aynen öyle. Yazdın mı cezayı dedi. Yok dedi yazmayacağım dedi. Çekmezsen dedi yazacağım hemen dedi. Ondan sonra kaldırdı da yolun ortasından arabayı çekti arkadaşlar. Neymiş? Para çekeceğimiş. Lan orada bir sürü sıra var zaten. Sen sıra gelene kadar o yol şey mi dıkansın mı böyle?
He. Zaten kalabalık ortalık.
Aynen öyle. Dedim oh dedim abiyle dedim Niksar'da dedim 5 tane polis olsa dedim buraya dedim kök söktürür dedim.
Aynen öyle. Bir de şeye lazım. Aşağı.
He, cuma pazarının o tarafa doğru. Eski cuma pazarı.
He.
Bir de oraya lazım öyle bir polis memuru.
Bir de meydan camisinin oraya.
He he, kız o kadar kalabalık ki herkesin altında araba var. Gözünü seveyim bir ben de yok. Sinir oldum zaten. <laughs> Fazla da çekim de yapamıyorum. Ne dışarıda çekim yapabiliyorum ne marketlerde çekim.
Marketler şey gibi.
Marketlerin içi aha böyle arkadaşlar. Bakayım biz bayram alışverişini nasıl yapacağız? Onu kara kara düşünüveriyorum gerçekten.
He, vallahi.
Fazla bir şey almadım ama aradığım şeyi buldum arkadaşlar.
Markette çekmeyeceğim Merve.
Ta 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 tam. Dırı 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 dırı. Çok şükür. Ay.
Bimlerde kayboldu bu.
He, Migros'ta da yoktu. Bugün baktım bir baktım var. Fiyatı yazmıyordu. Anam dedi fiyatına sor ki dedi. Belki dedi pahalıdır dedi.
İyi aldık yine 215'e.
Dur şimdi. Ben de dedim ki kaç paraysa kaç para dedim. Başlarım dedim bulmuşum da dedim kaçırır mıyım? İsterse 500 lira desin dedim alacağım dedim. Sonra kasaya gittim arkadaşlar. Meğersem Money kartıyla indirimliymiş. 215 TL'ye aldım.
Ha.
Tabii Money kart sordu.
He.
Ondan sonra hemen sucuğumdan aldım arkadaşlar. Bayram alışverişi yaparken yine bulursam yine alacağım. Ondan sonra şöyle bir BİM'de cipsi gördüm arkadaşlar. Çok da ucuzdu. 18 TL miydi? 24 TL miydi? Neydi? Fiyatı da tam anlayamadım.
Ya her gün gidiyor, her gün bir fiyatına karşılaşıyor.
He, aynen öyle. O yüzden ben de dedim ki akşam iftarda bir yiyeyim dedim. Acılı macılı bir şey. Biz severek acılı cipsleri.
He.
Aynen öyle. Ondan sonra bundan aldım. Ondan sonra bir Pınar'ın süzme peynirinden aldım arkadaşlar. 750 gram.
Biz bundan hiç yedik mi?
Yedik biliyoruz tabii. Pınar bu marka tabii.
Güzel mi?
Ondan sonra anacığımın sodası bitmiş diye sodanın fiyatını göremedim diye. Kaç paraysa kaç para dedim. Senin evde bittiyse alacağız dedim. Bir tane de soda aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz beyazlara falan anacığım soda kullanıyor. Ondan sonra kız yumurtanın şeyine yetişir mi?
He ya.
Hızına yetişir mi? Yemin ederim. Oraya gidiyorum 195 lira. Oraya gidiyorum 200 küsür lira. Allah'ım yarabbim bir de küçük küçük. Anam bir baktım minik taşlı L boyu var. 195,5 lira mıydı? 199,5 lira mıydı?
199'du.
He 199,5 buçuğu da var arkadaşlar.
He.
Dedim bari dedim ondan Allah büyük koli evde yumurta stoğumuz tükendi çünkü. İndirime girerse tekrar stoklayacağım <laughs> biliyorsunuz bizim evde yumurta çok. Her gece sahurda pide kızarıyor bizim evimizde. Çok severim ben pide kızartmasını. Ondan sonra akşama ne yapıyoruz arkadaşlar? Anacığım Ne zamandır diye canım pizza istiyordu diye sucuğu da aldığımıza göre diye pizza yapalım dedi.
He.
O yüzden he kız bulamıyorduk ki en sonunda buldum.
Sucuk yoktu. Ne sucuk bulabiliyorduk ne salam bulabiliyorduk.
Aa, he ya. Neyse bayram alışverişi yaptığımızda büyük bir alışveriş yapacağız arkadaşlar. Şimdi ufak ufak böyle getirebileceğimiz gibi şey yaptık. Büyük alışverişimizi yaptıktan sonra taksiyle geri döner geliriz diye planlıyor yine. İşler karışmazsa tabii.
Bu kere başka taksi çağırırım yani.
<laughs> Ay, bilmiyorum, başka taksiye de güvenmiyorum çünkü ben.
Ya bir şey olmaz, ne oluyormuş.
Ondan sonra şimdi şu pantolonumu bilmem neyimi çıkartayım, bir rahatlayayım. Ondan sonra da anacığım bize pizza hamuru yoğursun bakalım. O mayalı mı oluyordu, mayasız mı?
He, ben yoğurayım. Mayalı.
O da mı? Aslında mayasız olması gerekiyor ama.
Hı, mayalı.
Neyse gideyim de.
Mayasız da sert olur Merve.
He, gideyim de şu pantolonumu çıkartayım ben.
Çatır çutur.
Aa, darlandım. <laughs> 2,5.
2,5 bardak un.
He. <laughs>
Merve.
Pizza yapıyoruz.
Ondan sonra
Bol malzemos.
yarım paket maya.
Instant maya. Ha. Çok susadım bugün ben.
Burada çeyrek kaşık tuz, yarım kaşık şeker karışık.
He. Evet. 2 yemek kaşığı sıvı yağ.
Sonra 2 yemek kaşığı sıvı yağ.
Bir de ılık su ellame.
Evet.
<laughs>
Bir bardak da ılık su. Önce bir ellerimi yıkayayım. Ondan sonra hamurumu yoğurayım. Ilık suyumu da koyayım.
Evet. Koy bakalım.
Bir tepsi pizza olduğuna göre yeter bu.
He.
Börekten de kalmıştı zaten.
Hı hı. Aha da toplandı. Yok yok, bize bir hamur yoğurma makinesi şart.
Aynen öyle vallahi. Bize her şey şart Merve.
<laughs>
İşte yavaş yavaş alıyor. Yapacak bir şey yok.
Benden başka ince kesen olamaz. Aynı kasaplarda.
Merve, bu sucuk sanki biraz kalın mı ne?
Ne? Nasıl yani? Kalın mı derken?
Bim'deki aldığımız daha mı bir inceydi?
Bilmiyorum ki. Şöyle şöyle kesiyorum.
He.
Şöyle şöyle incecik incecik.
Hı hı.
Görüyor musun?
Evet.
Kağıt gibi, kağıt gibi. Şunları pek kesemedim. Bıçağım kötüydü.
Gitmişsin tırtıklı bıçak almışsın. Keser mi o? Hmm.
Güzel oldu.
Bence de. Böyle böyle yapmam iyi oldu.
He. Çok şey etme ki masaya sakat zaten şakkadana iner aşağı.
İnerse insin. Aa, şuradan sığdır atarım vallahi. Çok sinirliyim zaten.
Niye sinirlisin yine?
Ha. Ben çarşıya çıkıp geldim mi sinirleniyorum bilmiyor musun?
Hey ya, bir de aşırı kalabalık.
Evet.
Ha.
Hayır bir de kendini o çok akıllı akıllı zannedenler var arkadaşlar.
Tamam tamam.
Onlara daha çok sinirleniyorum. Şimdi şunları şunun içine koyuyorum.
He he.
Tamam mı? Bu yeter herhalde.
Yeter yeter. Çok bile.
Sucuğu bak hele, sucuğun kokusunu bile özlemişim ya.
Vallahi. Arıyor arıyor bulamıyor.
Vallahi. He görü görmez dedim artık kaç para derse desin alıvereceğim ya. Birkaç kere ben Migros'a da bakmıştım yoktu.
Şimdi salam şey yap.
He dur şu kolumu bir sıvıyı vereyim. Bunu dolaba atalım.
Evet.
Güzelce ne? Nerede salam? Aha. Şoka gidelim de yine salam alalım biz de.
Evet.
Salamı nasıl yapayım?
Onu da hafif, yok yok ince yapma. Biraz kalın. Dörde böl onu da.
Şöyle diyorsun yani.
He. Evet. Evet evet evet. Ha.
Tamam.
Dil dil öyle. Ondan sonra şey yaparsın. Dörde kesersin.
Hı.
Hı.
Şöyle dur bakayım.
Ay çok yorulduk ya.
Ağı. Vallahi arkadaşlar. Yeter mi acaba?
Yeter herhalde Merve.
Çünkü bir tane yapacağız ya.
He.
Şey.
Çok da şey olmasın. Sucuk çok oldu da ayırırız belki.
Belki sucuklu yumurta yaparız gece. Veya Buğra yemezse. Hoş Buğrili seviyor bunu. Bunu da bir tabağa koyalım.
He. Hı hı.
Bunu da dolaba attırıvereyim.
Evet.
Dur kız. Kenar
Biberleri yıkadın mı?
yıkamadım, yıkayacağım. Şimdi şuna bir tabak bulayım. Da tatlı tatlı gülerdin yüzüme. Senden başkasını görmezdim.
Hadi hadi hadi. Saat geliyor.
Gelsin. Kanardım her sözüne. Senden başkasını sevmezdim. Nasıl da tatlı tatlı gülerdin yüzüme. Senden başkasını sevmezdim.
Yeşil biber de koyak mı?
Bilmem, ben kapya biberi çok seviyorum. Böyle tam etli etli oluyor. Büyülenmiş kız bayrama bir pideli köfte yapak yine. Çok güzel daha.
He yapak.
Kız bayramda Tokat'a da gidelim kız. Genelde biz bayramlarda Tokat'a giderdik. Bak bir senedir de gitmiyor Tokat'a. Bu bayram Allah nasip ederse gidek bence. Ne diyor?
Gidelim.
Nasip olursa.
Açık olur mu acaba her yer?
He, bir de açık olma durumu var.
He.
Şuna koysam ne olur?
Koy.
Evet, şimdi şunlardan biraz. Kız dur, dur, dur.
Ne yaptı?
Aa, zaten pahalısız.
Şey, ondan çok yapma.
Zaten pahalısız. Yerinizde dursanıza.
He.
Hem kız. Şimdi bunları mıç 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 uğraş arkadaşlar. Mıç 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 uğraş.
He. Ben de yardım edeyim mi buna?
Yo, ben şimdi yaparım.
Çekirdeğini çıkart.
İşte o kadar kolay olmuyor. Çekirdeğini çıkart.
Olmuyor, he mi?
Evet. Mıç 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 uğraşacağım şimdi bunu.
He. Çeri domatesleri de ikiye bölek.
He.
Kötü olmasın hiç değil, harcaya.
Bir ha işte. Ana ne yapıyorum kız?
Ben ne bileyim ne yapıyorsun?
<laughs> Çekirdeği atacağım ben, çöp yerine atacağım.
Çöpe atıyor.
Aa, çok fenayım ben. Oruç.
Zeytinden çok koymayak çünkü çok tuzlu oluyor.
Bu kadar yeter o zaman.
O zaman. Yok, bir iki daha şey.
Bu da elime kocalak kocalak geldi.
Elini de kestirme ha.
He, genelde ben elimi kestiririm böyle.
Büyük tarafıyla yapıyorsun değil mi?
Evet. Geçecek, geçecek, elbet bir de geçecek. Gör bak umudu gününü gün edecek. Oh oh, zillere takıp oynayacağız o zaman. Güneşli günler çok yakında. Genelde ne zaman elime rendeyi alsam elimi kestiririm ben. Ama bu rende güzel. Şeyli. Ne onun adı? Tombiş. Hazneli. Aha.
Tamam. Tamam tamam. Çok fazla uğraşma, elini kestirirsin gene.
Ben biraz sakarık.
Şöyle yapayım.
İçindekileri de döktür.
Şunları mı?
Hı.
Evet. Aha.
İyi bayağı oldu Merve.
Şey. Evet. Anam yetmez diye. Anamın gözü aza doymadığı için arkadaşlar.
He. Benim gözüm doymuyor. He.
Bu da burada dursun.
Aha, şimdi hamurumuza bakak da geldiyse açak.
Evet. Malzemelerimizi hazırladık arkadaşlar.
Evet, yeşil biber, salam, sucuk, kırmızı biber, domates, zeytin, kaşar, mısır.
Şöyle. Evet. Aynen öyle. Güzel bir pizza yapalım da yiyiverelim. Allah ne verdiyse arkadaşlar.
Evet.
Evet anacığım hamurunu aldı. Şimdi güzel güzel pizzasını yapıverecek. Değil mi kız?
Hı hı.
Şu tarafa mı çıkayım gene? Şuraya mı çıkayım?
Şimdi bunu güzelce açak Merve.
He.
Şuradan biraz un. Unum da elenecek. Bismillahirrahmanirrahim. Ay şu da beni sinir ediyor. Tantun tantun tantun. Görüyor musun? Boncuk boncuk. Şey. Görüyor musun? Hava kabarcığı.
Hı hı.
Bak.
Evet. Güzel bir.
Tepsinin büyüklüğüne göre açayım.
He.
Bak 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 Merve bak.
He he he.
Görüyor musun?
Hı hı. Fıs fıslanıyor.
Bak şey kabarcıklar oluşuyor.
Hı hı. Yeter bence.
Yeter mi?
Tepsinin büyüklüğü. Bayağı büyük oldu tepsiden çünkü.
Bakacağız.
<laughs> Hı. İyi, tam da tepsine göre açmışsın.
Evet.
Domates sos yapmadık. Salçalı sos.
Yaparız ya, o kolay.
Şunu aklımdayken bir çatallayayım.
He.
Sonra unutmayayım.
İyice çatalla şişmesin.
Hı hı.
Güzel bir sos hazırladım arkadaşlar. İçine ne koydum? Kekik koydum, kırmızı biber koydum, karabiber koydum, kimyon koydum, kekik koydum. Ondan sonra sıvı yağ koydum, azıcık.
Sıvı yağ.
Şununla bir kaşık salça koydum. Azıcık da suyla açtım. Şimdi şöyle.
Acı sos da koydum.
He, acı sos da koydum. Hepsini koyuyorum.
Evet.
Hı. Şunun da bir güzel şöyle arkadaşlar ne yapıyorum? Yayıyorum. Bence güzel oldu sosum.
Evet.
Sosum çok güzel oldu. Beğence. Kim yapıyor? Ben yapıyorum. Tabii güzel olacak.
Sade sen mi yapıyorsun? <laughs> Ortaklaşa. Ha.
Yok kız, sosu diyorum.
Ha. Şimdi şeylerini diz üstüne.
Yoksa hamuru dizelim. Bak şöyle bak ne güzel yaptım, gördünüz mü?
Merve.
Arkadaşlar bence güzel oldu. Şimdi önce sucuklarımı dizeyim değil mi?
Evet.
Şöyle dizeyim. Sucuklarımı da güzel kesmişim ha. Buğra da diyor pizza mı yapıyorsunuz?
Seviyor ya.
Buradiciğim seviyor pizzayı. Yapalım da yiyelim ya.
Evet.
Sucuk şey yapamadık ki. Allah Allah. Bol malzemesi yapıyor arkadaşlar biz. Bizde her şey bol bol. Anamın şey aza kanaatı yok biliyorsunuz. <laughs>
Sana o kadar da sık diz demedim Merve.
Aha. Aha.
Ha.
Hepsini koydum vallahi. Şimdi salamları koyalım. Şöyle. Şöyle. Sucuğu çok seviyorum ya, o yüzden bol koydum sucuğu. Arkadaşlar. Şöyle. Bunu işte bol koymaya gerek yok. Şöyle.
Şöyle.
Şuraya da koy bir tane.
Şuraya da koydum. Şuraya da koydum.
Şuraya. Aha, aha.
Şuraya da koydum. Hani bu nereye?
Aha, aha, aha.
Buraya mı?
Tamam.
Ha, şuraya da öksüz kalmasın, hepsini koyak biz ya.
<laughs> Allah seni iyi mi?
Aa! Aa, nereye koyuyor?
Yeter ya, yeter yeter.
Aha işte bol malzemesi yapacağız işte. Dur hele, dur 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 dur. Bak bak.
Biberleri.
Şöyle yapıyorum bak. Böyle gelişi güzel. Attırdım gitti vallahi. Hı.
Şuraya çok sık geldi.
Şöyle yaptık mı biz bunu ayırırız. Merak etme.
Tamam.
Tamam, güzel oldu. Şimdi yeşil biber koyalım.
Yeşil biber de getir. Şu biberi düzelt.
Bakalım nasıl olacak bizim pizza.
Heh.
Bol malzemos pizza. Aha.
Heh.
Bence iyice oldu.
Zeytinleri de koy.
Zeytinleri de koyuyorum. Denen gibi.
Bak şurada top olmuş, o yanda hiç yok.
Al.
Ha.
Al sen yeter ki iste tombiş.
Ha.
Yeter ki iste.
Tamam.
Hah.
Hı.
Hah, bence iyice oldu. Ha?
Evet. He.
Ne dersin? Şimdik ne koyayım? Mısır mı koyayım, domates mi koyayım?
Mıs.
Domates koyayım. Ha?
Koy.
Şöyle. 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 Domatesli bilmem neli pizza. Yeter he mi?
Domates fazla koyma. He.
Bence de bu kadar.
He.
Bunlar tuzlu tuzlu yer. Tuzlar tuzlu.
He. Mısırını koy. Mısırı bol olsun.
Evet. Çok severim mısırı.
Hmm. Hemen acilden güzel oldu.
Evet. Pratik. Aha.
Şimdi de kaşarını serp.
Ama kaşarını sonra.
Aa, olsun sonra. Şimdi fırına verelim.
Şimdi doğru fırına bol malzemos pizza. Arkadaşlar sizler de evinizde yapın yapın yiyin. Geçecek gör bak umudum gününü gün edecek. Niye şey yaptın ki sen ya? Tokak tokak oldu. Hepsini yerleştireceğim.
Hı hı. Şuralara da.
Geçecek. Elbette geçecek. Gör bakın oğlum gününü gün edecek. Oh oh. Yeter mi?
Yeter.
Şimdi bir de böyle fırında kaşarları bir güzel erisi versin.
Evet.
Ondan sonra iftar yemeğimiz hazır.
Yanına bir de kola.
Oh oh oh, daha ne olsun? Allah'ıma şükürler olsun. Of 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 arkadaşlar. Yakından gösteriyorum hemen. Pizzamıza bakın. Bol malzemos. Çok güzel görünüyor gerçekten. Değil mi?
Şuradan kağıt. El bezlerini hep attım makineye.
Evet. Üf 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 üf. Anam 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 anam. Kız güzel de yaptın ha. Zaten bunun bir dilimi bizi doyurur. Tabakları alalım da öyle gösterelim olmadı. Üf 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 üf. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü iftar soframız da bu şekilde oldu.
Çorba yapmadık.
Çorba yapmadık. Yalnız gel yakından çek. Bak pizzalara bakar mısınız?
Çok güzel.
Çok güzel, efsane bol malzemos pizza oldu. Tadını da çok merak ediyorum.
Bu da dün akşamdan kalan böreğim.
Evet, böreğimiz var.
Onu ben yerim.
Suyumuz var ve bir de kolamız var.
Kolamız.
Arkadaşlar daha ne olsun? Allah'ıma şükürler olsun.
Zaten fazla yiyemiyor ki Merve.
Aynen, yiyemiyor ki. Aa, ben onun bir tanesini anca yerim vallahi. İkincisini yiyemem arkadaşlar.
Aa bak börekten kaldı dün gece.
Hı hı. Bir de ben börek yemedim dün.
He.
Ne yedim bilmiyorum, ne yediydim he.
Demek ki o da senin hakkın demek ki.
Demek ki ondan kalmış bir iki dilim.
He.
Neyse, fazla da sözü uzatmayayım. Sizlere artık burada veda edeyim arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanallarıma abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun.